Üst yapı konusundaki bilgi birikimimiz ve tecrübemizle müşterilerimizin ihtiyaçları doğrultusunda çözümler üreten, kalite standartları doğrultusunda üretim yapan, mutlak başarıyı hedefleyen, profesyonel ve tecrübeli ekibimizle müşterilerimize satış öncesi ve sonrası eksiksiz ve kaliteli hizmet vermek için buradayız. En hafif kasa yapımında iddialıyız. A T P F R C belgeleri standartlarında üretim yapmaktayız. Üretimimizin yüzde yetmişini yerli malzemeden kullanarak ülkemize de kazandırıyoruz. Yıllık ortalama bin beş yüz kasa üretimiyle sektörün lideriyiz. Mevcut üretim kapasitesini artırıp daha modern ve teknolojik üretim alanı oluşturmak için on bir bin metrekarelik alanda hizmet vermeye devam edeceğiz. Gencer Kasa yenilik taşır.